Hocam merhabalar, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, ben Süheybe Oltulu. Açı Koleji'nde psikolojik danışman ve rehber öğretmen olarak üç senedir çalışmaktayım.
Hocam sınav kaygısı nedir? Bize kısaca açıklamanız mümkün mü?
Tabii sınav kaygısı öğrencilerimizin sınavdan önce, sınav sırasında ve sonrasında yaşadıkları yoğun stres, kaygı ve huzursuzluk durumudur.
Peki kaygı düzeyimizi azaltmak için neler yapabiliriz?
Öncelikle öğrencilerimizin kaygı düzeyini düzeltmesi için planlı ve programlı çalışmaları gerekmektedir. Bu zamanı iyi yönetme becerisini geliştirir hem de özgüvenlerinin artmasına yardımcı olur. Ulaşılabilir ve gerçekçi hedefler belirlemek hem öğrencimizin motivasyonunu artırır hem de doğru yolda olduğunu düşündürdük mü sınav kaygısını azaltmasına yardımcı olur.
Bu konuyla ilgili ailelere ne gibi tavsiyeler önerirsiniz?
Aileler bu süreçte öğrencilerin olumlu durumlara odaklanmalarında onlara yardımcı olabilirler. Ayrıca onlarla daha fazla iletişimde kalarak, onların duygularını ve hissettiklerini anlamaya çalışarak, onlarla daha fazla konuşarak onlara yardımcı olabilirler. Ayrıca daha önce şahit olduğunuz başarı hikayelerini, onların geçtiği süreçleri çocuklarınızla paylaşarak yapabileceklerine olan güvenlerini artırabilirsiniz. Buna ek olarak çocuğunuzun sınav kaygısı yaşadığını, bunun ders başarısını etki ettiğini düşünüyorsanız mutlaka okulunuzdaki bir uzmandan yardım alın.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.